Say bakayım. One, two,
One, two, three,
One, two, I, one, two, three, four,
three, four,
four, five, six.
five, seven, eight, nine, ten,
nine, ten. Bravo.
eleven.
Bravo! Bravo!
Ama güzel işte bak. Bak bak bak. <laughs> Buram ne oldu böyle?
Işte.
Anne. Sen git aşağı.
Yok yok, daha sen yolsun.
Ay canım ne fark eder?
Beraber, beraber.
Ay yok, çançanınızdan eksik kalmayın.
Ben sabahtan beri çan çan.
Çan çan ne?
Ha yok. E, ne, ben de bilmiyorum ne demek.
Çan çan demek böyle kadınlar oturuyoruz yani sabahleyin geldiler ya.
Evet.
Onlar muhabbet ediyor çan çan.
Aa, seni seviyor, seviyor, seninle konuşuyor.
Konuşuyor, seviyor.
Bana.